Herkese merhaba, iyi günler dilerim. Hemen her gün polikliniğime bir hastam konuşmasının birazcık geciktiği, ince motor hareketlerinde birazcık beceriksizlik, göz temasında birazcık azalma ama ne hastalık yakıştırılan ne de normal olduğu düşünülen bir çocuğumuz geliyor. Bu çocuklarımızda genellikle uyaran eksikliği oluyor. Uyaran eksikliği dediğimiz durumun da en önde gelen sebeplerinden birisi ekran maruziyeti. Çocuklarımızı Amerikan Pediatri Akademisi'ne göre 2 yaşından önce hiç ekranla karşılaştırmamamız, 2 yaşından sonra 6 yaşına kadar da maksimum 1 saat kadar ekran karşısında kalması, 6 yaşından sonra da durumuna göre çocuğun ailesiyle beraber ortak karar verilip birkaç saati geçmeyecek şekilde ekrana, televizyon, tablet, telefon gibi ekrana bakması öneriliyor. Tabii ki bunu söylemelerindeki amaç çocuğumuzun dil becerisinin daha çabuk gelişmesi, sosyalleşmesi ve gündelik hayata çocuğumuzun daha aktif bir şekilde katılması. Çocuklarımızın dil gelişimi ve motor gelişiminin iyi olmasını istiyorsak lütfen ekran karşısında geçirdiğimiz süre en fazla 1 saat olsun. Herkese iyi akşamlar dilerim. Sağlıcakla kalın.